Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere patatesli gözleme yapacağım. Hamurunu hazırlamaya başlayabiliriz. Bir su bardağı kadar suyumuz var. Suyumuzu ilave ettik arkadaşlar. Instant mayamız var. Instant mayamızı ilave ediyoruz. Bir paket olarak kullanabilirsiniz. İçerisine iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağımızı ilave ediyoruz. bir çay kaşığı kadar tuzumuz var. Onu ilave ettik. Hatta iki çay kaşığı kadar yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi karıştırma işlemimize başlayacağız. Mayamızın erimesi için arkadaşlar bu şekilde karıştırıyoruz önce. Üzerine ununu ilave ediyoruz arkadaşlar. Ununu kontrollü bir şekilde ilave edeceğiz. O yüzden çok un katmıyoruz. Hamurumuz biraz sert bir hamur olacak arkadaşlar. Karıştırma işlemine devam ediyoruz. dört adet patatesimizi haşladık arkadaşlar. Bir tane soğanımızı güzelce kavurduk. Çok güzel bir hamur oldu arkadaşlar. Şöyle şu şekilde kıvamını hemen göstereyim sizlere. Arkadaşlar patateslerimizi boş bir kabımıza aldık. Soğanlarımızı üzerine ilave ettik. Ve patateslerimizi güzelce bir çatal yardımı ile şu şekilde eziyoruz. Şimdi üzerine kırmızı pul biber koyuyoruz biraz. Biraz tuz ilave ediyoruz arkadaşlar. Bir de karabiberimizi biraz ilave ediyoruz. Ve tekrar karıştırma işlemine devam ediyoruz. İç harcımız hazır durumda arkadaşlar. Çok güzel bir iç harcımız var. Gördüğünüz üzere. Şimdi hamurumuzu yapmaya başlayacağız. Hamurumuzu bezelere ayırıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar hamurumuzu güzelce yuvarlıyoruz şu şekilde. sekiz tane bezemiz var arkadaşlar. Şimdi bunları güzelce merdane yardımıyla açacağız. Hamurumuzu açtık arkadaşlar. Şimdi içerisine harcımızdan koyacağız. Hamurumuzu çok kalın açmıyoruz. Biraz ince bir hamur olması gerekiyor lezzetli olabilmesi için. Şu şekilde her tarafına gelecek şekilde patateslerimizden koyuyoruz arkadaşlar. Sonra hamurumuzun üstünden kapatıyoruz.
Şöyle bir aparatım var arkadaşlar. Bu aparatım ile hamurumuzun çevresinden geçiyorum. Böyle daha güzel bir şekil oluyor ve daha güzel bir şekilde kapanmış oluyor arkadaşlar gözlememiz. Birinci gözlememiz hazır durumda. Şimdi diğer gözlemelerimize devam edeceğiz. Şu şekilde bir ocak üstüm var arkadaşlar. Bunun üzerine biraz zeytinyağı döktüm ben. Gözlemelerimizi şu şekilde üzerine koyduk ve pişirme işlemine başladık arkadaşlar. Gözlemelerimizi alt üst olarak döndürdük arkadaşlar. Gözlemelerimiz pişti arkadaşlar. Şimdi üzerini biraz tereyağı ile şu şekilde yağlıyoruz. Bunun arkasını sıcak olduğu için hemen tereyağımız eriyor arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Çok basit bir tarif, çok lezzetli bir tarif. Biraz daha yakından göstereyim. Çok sıcaklar şu anda. Hatta bir tanesini şöyle parçalayayım. İç kısmını göstereyim sizlere. Afiyet olsun.